İyi akşamlar herkese. Şimdi orkidenin bakımıyla ilgili hep yazı olarak sizi bilgilendirmiştim. Daha detaylı biçimde anlatacağım. Şimdi evimizde baktığımız bir orkidemiz vardı. Biraz da bakımsız kalmıştı. Uzun süredir ilgilenemiyordum. Şimdi buna bir bakım yapacağız. Hem sizin de görmenizi istedim. Orkideler normalde doğal ortamda ağaç dallarına tutunarak, yapışarak yaşadığı için normal ev ortamında da sanki doğadaymış gibi bakım yapmamız gerekiyor. Şimdi orkideler hem yapraklarından fotosentez yaparlar hem de gördüğünüz gibi köklerinde de klorofil barındırdığı için kökten de fotosentez yaparlar. Şöyle yeşil köklerini görebilirsiniz. Bu nedenle kökleri güneş ışığını alabilecek şekilde şeffaf saksılarda mutlaka dikilmelidir orkideler. Kesinlikle böyle kapalı, etrafı kapalı, ışık geçirmeyen saksılara dikmiyoruz. Orkideler verimli büyümezler. Şimdi bu orkidemize bakım yapacağız. Kuruyan kökleri var. Üstten yeni kökler vermiş. Bunları toprakla buluşturacağız. Şöyle açalım bir önce eski toprağını. Ayrıyetten orkideler normal toprağa dikilmez. Dediğim gibi doğada ağaç dallarına tutunarak büyüdükleri için biz de böyle ağaç kabuklarından yapılmış, elde edilmiş torf katkılı, besin katkılı özel orkide toprağına ekim yapacağız. Şimdi şu kuruyan dallarını bir temizleyelim önce. Gördüğünüz gibi taze dalları burada. Orkideler nemli ormanlarda, direkt güneş ışığı almayan, böyle ağaçların gölgesinde kalmış yerlerde büyürler. Şimdi görüyorsunuz temizledik, taze canlı köklerini açığa çıkardık. Şeffaf kabımızı alıyoruz. Bir miktar orkide toprağı dolduruyoruz dibine. Şuradan yeni toprağımızdan da ekleyelim. Orkidenin bakımı aslında çok kolaydır. Zor değil. Sadece sulamada bir teknik var. Şimdi onu göstereceğim size. Toprağımızı doldurduk. Kökleri direkt içine şöyle alıyoruz. Onlar zaten büyüyüp gelişimini devam ettirecekler orada. Şöyle sallarsanız kökler de kaybolur altında. Devamına orkide toprağımızı ekliyoruz. Sağdan soldan.
Şimdi orkide sularken şeffaf ve altı delik olduğu için saksımızın suyu döktüğünüz zaman alttan süzülüp gidecektir. Orkidemiz yeterince su alamayacaktır. Bir kabın içine, yani orkidenin şeffaf kabından biraz daha büyük, içine oturtabileceğiniz şekilde bir kabın içine yarıya kadar su dolduruyorsunuz. Normal sulamalarınızı da bu şekilde yapacaksınız. Toprağını yeni değiştirdiğiniz orkidelerin sulamasını da, ilk sulamasını. Şeffaf kabı olduğu gibi su dolu diğer kabın içine oturtuyoruz. En az yarım saat bu şekilde bekleyecek ki bu ağaç kabuğu dediğimiz orkideye özel yapılmış toprak normalde su tutma kapasitesi düşüktür. Eğer suyun içinde bekletirsek bu ağaç kabukları suyu emecek, kendi içine hapsedecek ve orkidemiz bu ağaç kabuklarının içine hapsolmuş suyu zamanla çekerek su ihtiyacını oradan karşılayacak. Normal toprak gibi olmadığı için araları boşluk, hava geçirgenliği fazla, çabuk su kaybeden, çabuk kuruyan bir toprak olduğu için orkidemizi en az suyun içinde bu şekilde yarım saat bekletiyoruz. Ayda bir bu işlemi yaparken ya da 1,5-2 ayda bir içine sıvı orkide besini, markası fark etmez. Hemen hemen hepsinin içinde aynı elementler var. Ayda bir, 1,5-2 ayda bir bu suyun içine yarım kapak sıvı orkide besini eklerseniz orkidemiz daha güzel çiçek açacaktır. Normalde bu orkidenin sapları kesilmiş. Bir arkadaştan almıştım ben bunu bakmak için. Eğer çiçek sapları, normalde şöyle göstereyim size. Çiçek sapları büyüyor ve çiçek açıp geçtikten sonra üstünde kuruyan çiçek dalını şu şekilde yaklaşık 10 santim kalacak şekilde kesiyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman bu yan dallardan tekrardan filizlenerek orkidemiz çiçek açacaktır. Orkideler sıcaklık dalgalanmasından pek hoşlanmazlar. Yani gece gündüz sıcaklık farkını sevmezler. Onun için kapalı ortamlarda bakacaksınız. 19 ile 23 derece arasında ılık oda sıcaklığı diyeyim. Orkidelerin sevdiği ortamdır. Ne çok sıcağı da sevmezler. Yani 24-25 derecenin üstünde strese girerler. 15-16 derecenin altında da yine aynı şekilde strese girerler. Ayrıca orkidemize haftada bir gün, iki gün Spreyle, böyle bir su püskürtme spreyiyle yapraklarına su püskürtmemiz lazım. Çünkü doğal ortamlarda, ağaçların altında, nemli ormanlarda yaşadığı için sanki evde de bir ormandaymış hissi vermek için orkidelere su püskürtmemiz gerekiyor. Onun dışında sormak istediğiniz sorularınız varsa orkide ile ilgili bana Instagram üzerinden mutlaka ulaşabilirsiniz. İyi akşamlar.